<laughs>
Bir daha
Tamam, koşma, yavaş git.
Bir daha deme.
Tamam, demeyeceğim bir daha koş diye. Düşüyorsun değil mi hep? Bravo, çok güzel yüzüyorsun.
Anne, ben bak bana bak.
Efendim? Heh. Ay, çok güzel oldu. Nasıl yüzeceksin?
Bak.
Hayır, onu daldır, daldır. Daldır, çek şimdi yukarıya şeyi. Hayır, hayır. Bak bana.
Kızım.
Gözüne bir şey olmaz. Açabilirsin. Ha, şimdi yeşili çek sadece. Yeşili çek. Yeşil topu çek yukarı. Evet. Şimdi hayır, fili beni değil fili. Beni değil fili. Yasak yasak oğlum, yasak. Yasak, bak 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 abi ne diyor. <laughs> Anne ıslatılmaz diyor abi. Fili ıslat hadi.